Bak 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 şunlara bak. Kulakları yapıştı kapıya, kulakları yapıştı. Ben şunun sesini bir açayım da. Heh. Gel kızım sen de şöyle otur yanıma. Bana bak. Niye sordu bu adam bunu şimdi? Ha? Ne yapmak istiyor sana?
Bilmiyorum.
Ah, Cihan hayır demeseydi.
Hayatında ilk kez hayır dedi bana. Tam da şu an.
Cihan da artık eski Cihan değil.
Gidiyorum ben ya.
Nereye? Hayır. Nasıl göndereyim ben şimdi seni o eve ya?
Abla Ömer belasının yanında Halide cadısı ne ki?
Ay <laughs> biz de tam da şey yapıyorduk değil mi?
Ya ne yaptınız? Müziği duyduk da geldik yani. Ne yaptınız?
Biz böyle kapı gıcırtısına oynarız.
Evet Gülfem. Yas tutmaya vaktin yok.
Bu işi çirkinleştirmek zorunda kalacağız Gülfem.
Ömer, mesajını şimdi aldım. E tamam. Bunda bir sürpriz yok ki. Böyle olacağını biliyorduk. Büyük oynayacağız. Bak. Bunun geri dönüşü yok. Ben senden daha büyük bir risk alıyorum. Beni kollayacağına, yarı yolda bırakmayacağına emin olmak zorundayım Ömer. Seninle işbirliği yaptığım ortaya çıkarsa kardeşimi kaybederim.
Gülfem, annemin son arzusunu yerine getirmeden durmayacağım.
İyi. O zaman bu gece iyi bir uyku çek. Yarın ihtiyacın olacak.
Cücü, şimdi beni iyi dinle. Bu konuda bir tek sana güvenebilirim.
Cihan? Cihan? Allah'ım lütfen. Ha, Allah'ım lütfen. Ha.
Ne lütfen?
<laughs> Ha ben <laughs> bir ses duydum da korktum. Seni de burada böyle görünce.
Ha, biri geldi kafama bir şey yerleştirdi. Beni öldürdü, bayılttı falan sandın herhalde.
Ya.
Süpermiş.
Ya. Yine ben de böyleyim işte. Yarın ama çok güzel olacak. Bir sürü yıldız var.
Yıldızlar çok güzel.
Hadi yıldız falı oynayalım.
Ney?
Yıldız falı.
O nasıl ki o?
Bak şimdi. Ben elimle yıldızları birleştirip bir şekil çizeceğim. Sen de onun ne olduğunu bulacaksın.
Fal bunun neresinde?
Ya eğer bilirsen yıldızlardan bir dilek dileyeceksin. Bu da gerçek olacak.
Sen kaç yaşındasın Allah aşkına? 15 falan mı?
Ya hadi. Başlıyorum.
Balon bu. Balon bu. Vallahi bildim, balon bu. Tamam şimdi dilek mi dileyeceğim? Ne yapacağım?
Ya biraz daha yaratıcı olur musun?
Değil mi? <laughs> Tamam. E işte balon bu. Hatta ipini çizdin, ipini gördüm. İpini indirdin aşağı doğru.
Ya ip değil o, duş başlığı.
Duş başlığı mı? <laughs> Bence o bir fildi, ben sana söyleyeyim. O kadar büyük çizdiğine göre. Hatta duş alan bir fildi. Bakarım kendi hortumuyla duş alsaydı hayvancağız.
Bu da mantıklıymış yani.
<laughs>
Gülru, seninle biraz konuşabilir miyiz?
Gerçekten zafer çığlıklarını dinlemek için çok yorgunum.
Kardeşim burada kalıyor diye çok mutluyum. Evet. Ama zafer çığlıkları atmadığımı görebiliyorsun herhalde Gülru. Bak. Hamilelik stresi içinde olduğunu, korkuların olduğunu anlayabiliyorum. Halide'nin varlığının seni ne kadar gerdiğini anlayabiliyorum. Bu konu hakkında hassas davranacağımdan emin olabilirsin. Huzur istiyorum Gülru. Kardeşimle huzurlu günler istiyorum. Buna ne zaman ikna olacaksın bilmiyorum ama ben seninle savaşmıyorum. Bebek konusu başka bir yerde tabii. O meselede seninle aynı yerde olmamız mümkün değil.
Sadece artık benimle uğraşma, ben de seninle uğraşmayayım.
Evet Halide. Şimdi seninle konuşma vakti geldi.
Çok şükür kardeşin kaldı. Çok sevindim.
Öncelikle bana sen demeyeceksin, siz diyeceksin. Her zamanki gibi siz diyeceksin. Ben senin için Gülfem Hanım'ım Halide. Sana tahammül edebilmemi istiyorsan öncelikle bunu unutmayacaksın. Tek bir saniye için bile bunu unutmayacaksın. Ve seni Gülru'nun etrafında bir daha görmeyeceğim.
Ama Gülfem Hanım.
Halide! O kıza sataşmayacaksın, onunla uğraşmayacaksın. Seninle ilgili tek bir şikayet daha işitirsem kardeşimden veya Gülru'dan seni öyle uzak bir yere gönderirim ki bir daha buraya gelemezsin. Bir daha buranın yolunu bile bulamazsın.
Bakın. O şeytan sizin için iyi değil. Onun yanınızda olması bile iyi değil. Ondan size yarar gelmez asla. Asla.
Sus ve lanet ilaçlarını almaya devam et. Bakalım benden ne saklıyordun?
Bu ne? Bunu benden niye saklıyorsun ki?
Ben...
Ne bu halin Halide? Babanın tespihi de demeyeceksin herhalde.
Yo, benim o. Ben saklamamıştım ki. Siz yanlış anladınız.
Sanırım şimdi seni dinlemek istiyorum. Anlat.
Ne?
Seni ilk kez ve son kez dinleyeceğim. Babamla aranızda geçenleri anlat. Seni bir kez dinleyeceğim. Tek kelime etmeyeceğim. Ve duyduklarımı bu gece unutacağım. Anlat.